Dostlar selamlar. Analiz Fenerbahçe programımızın Lille özel bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe bildiğiniz gibi Lugano eşleşmesini iki galibiyetle, iki birlik ve dört üçlük skorlarla atlattıktan sonra sıradaki ön elemede Lille eşleşti. Tabii ki bu videoda Lille'i anlatacağız ama öncesinde videomuzun sponsoru Sorare'ye teşekkür etmemiz gerekiyor. Peki Sorare nedir? Sorare ücretsiz ve legal olan kripto para birimi tabanlı bir fantezi spor oyunudur. Futbol, basketbol ve beyzbol kartı satın alıp satabildiğiniz ve bu kartlar üzerinden yatırım yapabildiğiniz bir platform düşünebilirsiniz. Sizin için videonun yorumlarına bir link sabitledim. O linkten üye olduğunuzda ücretsiz çaylak kartlarını alabiliyorsunuz ve adamlar bu linkten üye olanlardan birine beş büyük ligden büyük takımlardan birinin takım imzalı formasını hediye edeceklermiş. Sizler için kopardım aldım onu. Siz üye olun, sürprizler devam edecek. Ücretsiz kartlar da çözeceğim size. Merak etmeyin. Biz videoya geçelim. Çünkü Lille konusunda konuşacak bir dünya şey var. Ben size önce Lugano maçlarını anlatayım. Mourinho'dan hangi izler gördük Lugano maçlarında? Fenerbahçe neden zorlandı? Ve Lille maçında zorlanmaması için hangi dersleri çıkarmamız gerektiğini bir Lugano maçından konuşalım. Sonrasında Lille karşısında da farklı bir Lille olacak. Geçen seneki Lille yok. Yeni antrenörüyle, farklı bir bakış açısıyla Rennes takımından hatırladığımız Bruno Genesio'nun futboluna nasıl uyum sağlayabilir? Hangi bölgelerde açıklıklar yaratabiliriz bu oyunda? Bunları tartışalım biraz. Bu sene rakipleri analiz ettiğimiz, rakipler hakkında bilgi verdiğimiz Analiz Fenerbahçe programı da yine bizim kanalda olacak. İlk defa karşınıza çıktıysak beğenip abone olup bizlere Fenerbahçe yolculuğunda destek olabilirsiniz diyeyim ve hadi videoya geçelim. İçeriğimize Lugano eşleşmesine değinerek başlayalım. İki maçı da Fenerbahçe kazandı ama maçlar içinde, e, seri içinde zorlandığı anlar tabii ki oldu. Özellikle maçın başlama anı ilk maçın. Dakika dörtte Fenerbahçe El Wafi'nin sürpriz golüyle bir sıfır geriye düştü. E tabii maça başlayan ilk on birde Avrupa Şampiyonası'ndaki oyuncularımızın olmamasında etkisi vardı bence. İsmail Yüksek ve Ferdi girdikten sonra ilk maçın rengi değişti. Allah'tan ilk yarının sonuna doğru Dzeko ile bir bir yakaladık. İkinci yarının hemen başında yine Dzeko ile öne geçtik ama ya son dakikalarda gelen Lugano üçüncü golü gelmese belki İstanbul'a çok daha rahat dönecektik. Ama ilk maç özelinde çeşitli sürprizler vardı. İşte Ferdi girdikten sonra bekler rahatladı. Kanat transferi Maximin sakatlığı sebebiyle oynamadığı için Ryan Kent forma şansı bulmak zorunda kaldı. İkinci maçta mesela hiç oynamadı Ryan Kent. E dönüyorsunuz dört üçlük bir galibiyete rağmen İstanbul'a hala ümitli gelen Crosti Torti yönetiminde bir Lugano ekibi vardı. İkinci maçta zaten galibiyet golü doksan artı üçte geldi. Lugano'nun da turdan ümidini kestiği dakikalarda Fenerbahçe fişi çekti. Ve mesela ikinci maçın on birine bakın. Geçen seneki kadronun aynısı olduğunu göreceksiniz. İşte En-Nesyri transferi ve Maximin'in, Oğuz Aydın'ın Lille maçıyla beraber artık sahaya çıkacağı ve yeni transfer olarak verim vereceği bir süreçte bizleri bekliyor. O yüzden geçen seneki takımı gördüğümüz için Daha o oyun anlayışındaki değişiklikleri sahada görebildik. Yani klasik yine dört iki üç bir gibi dizilecek Fenerbahçe ama yer yer farklılıklar da gördüğümüz bir maçtı. Özellikle ikinci maç neydi bunlar? Mesela Dušan Tadić'in artık sağ kanatta oynaması bence biraz daha merkezi de yaklaştırıyor onu. Yani yer yer sahte forvet olarak görüyoruz. Sanki orada bir ikinci on numara gibi Szymański'yi sekize atıp orada Tadic önde, Dzeko arkada bir sisteme de oyun dizilişinde yer verdiğini görüyoruz Mourinho'nun. Mesela solda Oosterwolde Ferdi yaptı. İşte Maximin veya Oğuz Aydın değil, Oosterwolde'nin önünde Ferdi'yi bir hücum oyuncusu olarak kullandı, bek oyuncusu yerine. Ferdi çok fonksiyonlu bir oyuncu. Birçok yerde verim verebilen bir oyuncu. Ama Ferdi'yi sene içinde yine bekte göreceğiz muhtemelen. Mert Müldür Osayi değişikliğiyle beraber sağ bekte aslında nefes aldığı bir mücadele vardı. Çünkü Osayi fizikli, driplinge sahip bir oyuncu. Ama sezon açılışında Lugano'ya karşı özellikle Valenzuela ve Elvafi tarafından, e, zorlandığı da bir mücadeleyle karşılaştı. Yine mesela Djiku, Çağlar Djiku ikilisi de sık sık sınandığı bir mücadeleydi. İsviçre temsilcisinin sizlere anlatmıştım. Çok gol atan, çok gol yiyen yapısı vardı. İki maçta da zaten karşılıklı goller gördük ve Fenerbahçe'nin özellikle defansının test edilmesi açısından iyi bir eşleşmeydi Lugano eşleşmesi. Tabii şimdi Lugano maçını kapatmadan şunu da söylemek lazım. İkinci maçta Fred zaten çok sezona geçtiğimiz sezon bıraktığı yerden başlamamıştı. İlk maçın ilk yarısı da kötüydü. İkinci yarı toplanmıştı. İlk yarısında da çıkıncaya kadar yine orta seviye bir performans sergiliyordu ve sakatlığı sonrası İsmail Yüksek girince orta sahadaki temponun da arttığını gördük. Ya Fred Fenerbahçe'nin en iyi orta saha oyuncusu. Bunu tartışmam. Ama sakatlık döneminin Lille maçına denk gelmesi ve tam form tutacakken orada takımla beraber kendini üst seviyeye atacakken sakatlık yaşaması Fenerbahçe adına kötü oldu. Şimdi Lille'e karşı ortada İsmail Yüksek'i banko yazarız artık. Çünkü Avrupa Şampiyonası'nın etkileri daha iyice azalmış olacak Lille eşleşmesinde. Ve orta saha liderinin yeniden İsmail Yüksek olması gerekiyor. Yanındaki koyacağımız ismin mesela Mert Hakan Yandaş duran toplardaki yeteneği sayesinde biz bir bir yakaladık. Dzeko'nun kafasına oturttu topu ve mevcut kadroda duran top kullanan oyuncu sayısının az olması da Mert Hakan'ı kırdırır. Ama Lille karşılaşmasında bir değişiklik yapar mı? Mesela Ferdi'yi soluna oynattığı gibi acaba İsmail Yüksek Ferdi yapar mı merkezde? Veya geçen sene İsmail Kartal da denemişti eski antrenörümüz. İsmail Yüksek Djiku yapar mı merkezde? Çünkü Lille takımı da orta sahada göbekten iyi hareketlenebilen bir takım. Yani orta saha ikilisinde İsmail Yüksek'in partnerini aradığımız bir süreç bekliyor. Bunu daha derinlemesine Lille tarafında konuşuruz. Böyle bir durumda Oosterwolde Osayi de oynar zaten. Ben kendi adıma Fred'in sakatlığının minimum hasarla atlatılması Lille eşleşmesinin birinci etkeni olduğunu düşünüyorum. Zaten Lille'de de değişimler var. Onları anlatacağız.
E, Fransa Ligi'nde geçen seneki antrenör veya takım yapısından ufak ufak değişiklikler oldu. Onları da şimdi dilerseniz diğer partta sizlere anlatayım. Evet, gelelim Lille eşleşmesine. Lille geçtiğimiz sezon Fransa Ligi'ni otuz dört maçta on altı galibiyet, on bir beraberlikle topladığı elli dokuz puanla artı on sekiz avarajla dördüncü tamamladı. E, Paris Saint-Germain yetmiş altı puanla şampiyon olurken mesela burada şu veri benim için çok değerli. Fransa Ligi'nde iç sahada en çok puan toplayan takım Lille'di. Marsilya'dan da Paris Saint-Germain'den de daha fazla puan topladılar. on yedi iç saha maçında on bir galibiyet, dört beraberlik, iki yenilgiyle iç sahada en iyi takım oldular. Buraya şimdi bir soru işareti koyacağız. Çünkü Fonseca'nın da bence buna büyük bir etkisi vardı. Eski antrenörleri, geçen seneki antrenörleri. Aslında mevcut antrenörleri de tanıdığımız bir isim. Bruno Genesio şu an çalıştıracak Lille önümüzdeki sezonu itibariyle ve ilk maçına da bizimle çıkacak. Bruno Genesio'yu şuradan hatırlıyorsunuz. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde iki bin yirmi ikide Rennes'le eşleştiğinde üç üç ve iki iki berabere kaldığı maçlar serisi vardı, hatırlarsınız. Rennes takımının antrenörü Bruno Genesio'ydu. Mesela o maçlarda Rennes kendi iç saha maçında dört dört iki ile sahaya dizilmişti. Guri, Terrier çift forvet dizilmişti ve topu Fenerbahçe'ye vermişti. Fenerbahçe o maç yüzde altmış üç topla oynamıştı. Yani on kişi kaldığını hatırlarsınız. on kişi kalması sebebiyle diyebilirsiniz. Hayır, Traore seksen üçte atılmıştı. O yüzden Fenerbahçe topa sahipti o mücadelede. Çünkü iç saha maçında da Fenerbahçe hatırlarsınız üç birden dönmüştü. Zayt ve Emre Mor'un golleriyle seksen küsürlerde iki gol atıp dönmüştü. Orada da Fenerbahçe yüzde altmış iki topla oynamıştı. Yani Bruno Genesio topu Fenerbahçe'ye vermeye meyilli bir antrenör. E, Mourinho da rakibe vermeye meyilli bir antrenör. Aslında bir taktik savaşı göreceğiz ve Genesio'nun Lille'le herhangi bir maçının olmaması da hazırlık maçlarını çok bu kriterde değerlendirmiyorum. E, Fenerbahçe ile ilk maçına o çıkacak olması da onun Lille karşısında neler yapabileceğinin biraz da kapalı kutu olmasını bizlere sağlıyor. Öte yandan geçtiğimiz sezonu Lille için değerlendirirken şunu da eklemek lazım. Deplasman karneleri gerçekten fecaatti. Neden bahsediyorum? Çünkü iç sahada ligin lideri olmuşsunuz. En çok puan toplayan takım olmuşsunuz. Dış sahada ise tam tersi bir durum var. on yedi maçta beş galibiyet, yedi beraberlik, beş yenilgiyle eksi iki avarajla en çok puan toplayan sekizinci takım oldu Fransa Ligi'nde dış sahada Lille ve yani Nantes kulübü on dördüncü bitirdi sezonu. bir puan sadece az toplamış Lille'den dış sahada. Yani Lille takımının iç sahadaki performansıyla dış sahadaki performansı arasında dağlar kadar fark vardı geçen sezon. Özellikle ev sahiplerine karşı çok etkili olamadı. Fenerbahçe için de ikinci maçın, kader maçının içeride olması bence bu bakımdan önemli olacak. Tabii şimdi bu sezona dönersek önemli eksiklikler de var Lille takımında. Bir kere başlı başına antrenör Fonseca Milan'a gitti. Yani Lille'deki başarısıyla Milan kapıları açıldı ona ve Bruno Genesio Lig biri bilen bir antrenöre gittiler. Çok da takımı da tanımaya ihtiyacı olmayacak. İşte iki bin yirmi üçte ayrılmıştı Rennes takımından. Ondan sonra zaten bu seviye bir takım çalıştırmak istiyordu. Yine Lille'le anlaştı Bruno Genesio. Ama takımda eksiklikler var mı? Var. Mesela takımın genç stoperi Yoro altmış iki milyon euro karşılığında Manchester United'a gitti. En sükseli transfer buydu.
Yusuf Yazıcı milli oyuncumuz serbest kaldı, o da henüz yeni takımıyla anlaşmadı ama takımın ana iskeletinden bir oyuncuydu. Yine rotasyonda kanat oyuncuları Adam Yunas'la Cavaliero, ki Cavaliero'yu Alanyaspor'dan hatırlarsınız. İkisi de mesela ligde on yedişer maç süre almışlar. Her ne kadar on bir oyuncusu olmasalar da sonradan oyuna giren böylesine iki oyuncusunu da kaybetmesi Bruno Genesio'nun elini de zayıflatacaktır. Biraz da gelenlerini anlatalım çünkü kadroda gidenler oldu. Bu kadroyu bir şekilde Bruno Genesio kadro seviyesini arttırmak için çeşitli hamleler yaptı. Genellikle serbest pazara yöneldiler bu arada. Mesela Mbappe'nin on yedi yaşındaki kardeşi Ethan Mbappe'yi renklerine bağladılar merkez orta saha olarak. Trabzonspor'dan hatırladığımız Thomas Meunier'yi gene renklerine kattılar. Manchester United'da gönderdikleri genç stoper Yoro'nun yerini Aissa Mandi ile Villarreal'in Cezayirli stoperiyle kapattılar. İki oyuncuya şimdilik bonservis verdiler. Biri Mukau, Mechelen'e beş milyon euro verdiler on dokuz yaşındaki ön libero için ve asıl yatırımı sekiz milyon euroya Fas asıllı Norveçli Osama Sahrani için yaptılar. Sol kanat oyuncusu ve yani kanat rotasyonundan çok oyuncu kaybettiklerini görüyoruz. Bu sene sanki Sahrani'yi ön plana çıkarma amacıyla Bruno Genesio'nun planı olduğunu öngörmek kolay. Ama bence en büyük sınav, takımın kaderini belirleyecek olay Jonathan David üzerinden dönecek. Jonathan David geçen sezonu kırk yedi maçta yirmi altı gol dokuz asistle tamamladı. Kanadalı yirmi dört yaşındaki golcü ve şu an Avrupa'nın büyük takımlarında dikkatini çekiyor. Şu an Lille takımının en değerli parçası ve aslında program çekilene kadar Roma'yla da görüşüyordu. Farklı takımlarla her gün basında haberleri çıkıyor satılacağı üzerine. İşte Fenerbahçe eşleşmesine kadar satılmasını bekliyordum ben. Ama şimdi henüz bir resmileşme olmadığı için sahada yer alacaktır. En çok dikkat etmemiz gereken oyuncu Jonathan David olacak. Çünkü ya David de kaybetseler yirmi altı gol atmıştı David. Geçen sene Yusuf Yazıcı on iki gol atmıştı. Ya takımın iki büyük golcüsü aslında takımdan ayrılmış olacaktı. Ama şimdi baktığımızda Jonathan David çift ayağını kullanabilen, hızlı, Fenerbahçe savunma hattını Kosovalı sağ kanatları Eden Zhegrova ile beraber hız bakımından ciddi anlamda tehdit edebilecek bir oyuncu. Çünkü Lille takımı hızlı hücuma kalktığında rakip yarı sahaya iyi yerleşebilen ve Jonathan David'in de kanatlara devrilebildiği bir oyun yapısı vardı Fonseca'da. Çok can yakmışlardı bu şekilde. Şimdi Bruno Genesio'nun da Rennes takımında Terrier'i nasıl bir ikinci forvet gibi sol kanat oyuncusu olarak kullandığını biliyoruz. Merkezde de aslında dört üç üç benzeri bir dört iki üç bir bekliyorum Bruno Genesio'dan ben. Jonathan David kalacaksa, ki şu an kalacak gibi duruyor merkezde. Solda yeni aldıkları Sahrani ile Haraldsson'un, o da yirmi bir yaşındaki İzlandalı genç yetenekleri Haraldsson'un forma rekabeti. E, sağda da Zhegrova'yı bekliyorum ve Fenerbahçe bu hücum hattına karşı ciddi bir sınav verecek ligin başında. Ve hepsinden öte şimdi orta sahada da Fred'in yokluğunda mesela Fonseca iki ön libero ile oynuyordu. Yine Bruno Genesio nasıl bir taktik deneyecek, bu da önemli. Bentaleb Fenerbahçe'ye karşı oynayamayacağı bekleniyor yaşadığı kalp sorunu sebebiyle. Ama Mukau'yu transfer ettiler. Orada Mukau, Benjamin Andre çift ön liberosunun önünde Angel Gomes, ki onu da genç yetenek olarak oynatıyorlar. Yusuf Yazıcı'dan sonra Angel Gomez'i hazırladılar. Yine kulübede Remy Cabella var.
Yani Fenerbahçe orta sahasını çok iyi karşılaması gerekiyor Lille takımının ki iş diğer bölgeye, üçüncü bölgeye sarktığında üç tane çok hızlı adamıyla size karşı sonuca gitmesin. Öte yandan şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Merkezde Yoro'nun yokluğunda da e, Mandi gelmiş olsa da mutlaka bir sıkıntı yaşayacaklar. Burada En-Nesyri'nin hazır olması ihtimali beni mutlu eder. Yine Dzeko sezona formda girdi. İki maçta dört golle girdi. Fenerbahçe merkez forvet hattına özellikle penaltı bölgesinde indirilecek toplarla ben Lille takımının canının da yakılabileceğini düşünüyorum. Stoper hattında zamanda Tulsa altyapısından aldıkları Bafodé Diakite geçen sene de çok iyi bir performans sergiledi. Artık daha fazla ön plana çıkacaktır. yirmi üç yaşındaki oyuncu bence vitrine koyacak yeni oyuncu olacak. Yoro'nun eksiklerini kapatabilecek mi hep beraber göreceğiz. Son olarak da maçın en kritik eşleşmesi olarak sona bıraktım. İsmail'i otuz dört yaşındaki sol bekleriyle sağ kanat sağ önde oynattığımız Tadic eşleşmesi olacak. Mesela hazırlık maçlarına bakınca hoca orada Wolfsburg maçı dışında Gudmundsson'u denemiş aslında ama Gudmundsson daha bir ön oyuncusu var. Yani daha atak bir sol bek oyuncusu. Yani Tadic'in karşısına bu kadar hücuma çıkan bir bek koyar mı emin değilim. Tecrübesi sebebiyle İsmail'i koyabilir. Çünkü geçen sene bütün büyük maçlarda ligin neredeyse tamamında İsmail oynadı. Ama antrenör değişikliğiyle beraber forma biraz Gudmundsson'a da aslında yaklaştı. İsmail çok tecrübeli ama yaşıyla beraber bazı alameti farikalarını kaybetmiş ve Tadic'in sırtı dönük oyununda muhakkak hataya zorlayacağı bence takımın en kırılgan bölgesi olan bölgenin oyuncusu. Yaşı sebebiyle oyuncu kalitesi bakımından Tadic bu bölgeyi açarsa Fenerbahçe burada maden bulabilir. Lille sol beki, Fenerbahçe sağ önü maçın en kritik anı olabilir Fenerbahçe açısından diyerek yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Son bir cümlede hakeme kurayım. İsvan Kovac Türkiye'nin Avrupa Şampiyonası'nda Çek Cumhuriyeti ile oynadığı ve mücadelede on dört sarı kartın çıktığı maçın hakemiydi. Yani rahatça kart gösteren bir hakem olduğu da kulağımıza küpe olsun diyeyim ve artık sizlere veda edeyim. Bizleri evlerinize konuk ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunarız. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup emeğimize destek olabilir. Fenerbahçe yolculuğunda bize destek olabilirsiniz diyeyim ve kendinize çok iyi bakın. Gelecek Analiz Fenerbahçe programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.